Merhaba Android Game takipçileri. Bugün sizlerle beraberiz.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Berat bu arada e, kendi kanalıma koyacağım bunu.
İlk videom arkadaşlar. Berat'la beraber oynayacağız. Ben girdim.
Evet, e, ben de Muhammed beraber oynayacağız.
Yeni açtım arkadaşlar.
Muhammed'in evet Muhammed'in açtığı çarplar.
iki dakika önce hazırda kalsın diye.
Amına kodum Minecraft'ı neden durduruyoruz? Şimdi. Durdurulmasın artık. Allah rızası için. Durdurulma. Sokuk Minecraft.
Arkadaşlar Berat'ın Minecraft'ında bir sorun var.
Hmm, bir dakika şimdi.
Arkadaşlar iki gece iki gece olacak. Bir akşam olduğunda, bir tane daha akşam olduğunda kapatacağız. Öyle oynayacağız. Full sürüm öyle.
Şimdi bekleyelim. Bakalım olacak mı? Olmazsa
Olmadı.
olur.
Başlayacağım ama Minecraft. Neden olmuyor ya?
Anlamadım ki.
Bir de videoyu kapat öyle de.
Videodan dolayı olmuyor büyük ihtimalle. Bak. Bak işte.
Ne oldu lan orada? <laughs> Arkadaşlar facecam de yapabiliriz. Tabi benim için önemli değil. Veya önemli. Sizin kararınız yani. Siz nasıl istiyorsanız öyle deyin. Yani facecam istiyorsanız, bizi de görmek istiyorsanız, facecam istiyorsanız yorumlaya, yorumlaya, yorumlaya bak yorumlaya.
Evet birader.
Yorumlara koyarsınız arkadaşlar facecam istiyorsanız.
Arkadaşlar ben de e, birazdan gireceğim. Şimdi telefonu kapatıp açıyorum.
Aynen Berat kapattı, tekrar açacağım.
Aynen. Muhammed e, zaten biz, benim kanalımda bir Minecraft serisi vardı. İki bölümlük sürdü yani çok fazla sürmedi maalesef ki ama devam ettiremedik. Telefon falan güncellendi. Minecraft'taki bütün her şeyimiz falan gitti. Baştan başlarız zaten sesi duyuyoruz. Bak yeniden başlatalım. Evet.
Hmm, şunları yapalım. Şunu yapalım.
Kanka bana da hayır, ben gelirsem oynarız.
Kazarsın ya.
Ben de girdim şimdi. Bakalım. Mobizensiz bir Minecraft'a girelim. Olacak mı?
Bu baltalar vitesiye kadar arkadaşlar. Yapacağım.
Şey. Girelim bakalım Minecraft'a.
Of, çiçeklere bak, ben bunları her türlü toplarım evde süs. Tamam.
Evet birader. Minecraft.
Mobizen indireceğim.
İndir tekrar yükle.
Şimdi tekrar yapacağım.
Arkadaşlar Berat'ta sorun var Minecraft'ında. Giriyor direkt durduruluyor anında. Evet başladık. Abim de var, oynayabilirsin. Oynayacaksan gelebilirsin Minecraft. Çocuk editini. on nokta iki sürüm herhalde. Bir şey. E sen Mobigen'e gir direkt indir. Geleceksin.
Play Store'da yok mu?
Paralı. on üç lira.
Hangisi bu?
Aynısı.
Minecraft Public Edition.
Tabii arkadaşım var ya.
Aa, bakayım.
Bizim mahallede. Arkadaşlar Mali de gelebilir. Yardım eder. Bayağı yardımı dokunur. Çünkü Mali artı gelirsen zorluğu kapatmayacağız geceleri.
Çok güzel olur da ben giremiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum.
İndir tekrar. Berat da gelecek herhalde inşallah. Gene mi denedin?
Yani şu an Mobizen güncelliyor da. Ondan önce bir Minecraft'ı sileyim ben.
Aynen silsen oğlum, niye silmiyorsun?
Ondan sonra bir daha yaparız. Şuradan bir kaldıralım.
Arkadaşlar ben evimi büyük ihtimal taştan yapacağım.
Bende Mobizen'i yok ya. Benim indirmem lazım.
İşte Google, Google'dan indirebilirsin onu.
İnternetten indir, iki dakikanı almıyor. Google'dan.
Kanka benim RAM üç gigabaytmış.
Evet benim de. Aynen oğlum bak senin
Benim bir buçuk G B.
senin <laughs> Batuhan'ın da öyle.
Ama dört mü? On
Berat'ın Note üç, benim L G üç. Bizim telefonlar Berat'la aynı arkadaşlar.
Oğlum bir açılıyor.
Ama sadece benim bir özelliği daha iyi, o da kamera. Ya hafiflik falan da vardı. Onlar yani adama bakın hafifliğine mi bakacak? Bakıyor telefon güzel al. Minecraft'a dönelim kırk.
iki nokta altı değil mi sürümü Mobizen'in?
Aynen. Ya sen Minecraft yaz direkt geliyor o. Sürümün kendisi güncelliyor.
Mobizen'i diyor.
Aynen.
Sürüm iki nokta altı. Yanlış bir şey indirmek istemiyorum. Sonra bir dünya uğraştırıyor.
Arkadaşlar gece oluyor. Allah, bir tane daha koyun öldürmem gerek. Allah. Koyun yok. Aa, bu varsa bundan nasıl da var. Yavrusunu bulduk. Allah Allah, koyun yok. İki tane eşya var. Lanet bir şey. Hemen uyumam gerek lan. Nerede oğlum ya? Lan koyunu keş. Koyun yok.
Ben bu Minecraft değişiklikler var ya.
Açtım.
O değil.
Yok.
Başladın mı?
Hı?
Başladın mı?
Çok yakın ya.
Allah'ım ya Rabbim. Koyun eksikliği var. Abi.
Durdurulur.
Sikeyim durdurmanı amına kodum.
Aa.
Belki Muhammed'in olduğu yere giremiyorum.
Aa zombiler.
Ana
Aa Enderman. Yok lan Enderman değil.
deneyelim mesela.
Ekmeğe bak. Ananı keseyim. Kaç.
Olduğu şeye giremiyorum.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Yeni bir server açın.
İşte onda Muhammed kabul etmez.
Sen dene. Hayır hayır. Bundayken ya sen Berat.
Hı.
Kendi server'ını aç.
Hı.
Böyle oynuyor koy. Ben geldim direkt otomatik başladı. Zorluk. Creeper. Aha koyun. Lan ben o koyunu. Ananı keseyim, ne oluyor? Hadi git. Mami ne oldu? Bilmiyorum, ne oldu? Gelecek serisi.
Ben bunu sen
Tamam bekle.
Olur mu?
Aynen ben bir senle çekelim bir de tek çekelim.
Tamam işte.
Bir dakika, aa ne oluyor lan? Kim geliyor? Okçu. Bunun ağzına koyun o zaman ya. Tabanlar yala, tabanlar yala, tabanlar yala, tabanlar yala. Tabanlar yala. Aa götler havuza atla. Aa, dur lan. Bu ne lan? Hiç olan bir yer yok mu? Amına koyayım. Sikeceğim onu. Saklanacak bir yer yok.
Seninkine girerken olmuyor kanka. Seninkine güzel oluyor.
Heh, şu hemen. Kur yatak.
Kendi açtım. Serdar abi indirdi mi?
Bir dakika.
İniyor.
Uyuyayım. Yoksa sikecekler beni.
İniyor.
Uyusana göt. Birisi mi geldi benim hesaba? Uyumuyor. Ananı sikim zombiler var.
Bir sen, sen tek çekersin, bir de biz üçümüz çekeriz.
Tamam. Aa, ne sokacak?
Seninki L G olduğu için olmuyor olabilir mi Muhammed?
Bilmiyorum. Aa bak benim de yukarıda L C L G D sekiz yüz elli beş. Ananı sikeyim. Öleceğim. Yok mu? Bunu yeme. Yardım. Yan. Allah çocuğu yine zıbar inşallah.
Bir de tabletten çekmedim.
Tabletten çıkmıyor ki. Hadi denesin şimdi. Dur şimdi arkadaşlar sabah zaten zorluk işe yaramıyor. Zorluğu bir kapatalım iki dakika. Aa şimdi denesene bir Berat.
Neyi?
Bir dene gelmeye.
Çıkmak yok.
Ölüyorum. Nereye girdim ben?
Mal sen şu an multiplayer'ı kapattın.
Burası neresi lan?
Bir gir bir dakika bir dakika bir girsene. Tuzak vardır. Ayarlara bir girsene kanka. Sen şu an multiplayer bıraktı.
Bir dakika.
Şu an sana hiçbir şey giremez.
Ha burası. Ben
Girmesin zaten ya.
Hayır hayır, ben bilerek şimdi gene abicim.
Oğlum yok yok bak çıkmıyorsun. Multiplayer kapatınca çıkmıyorsun.
Ha öyle mi oldu? O zaman aç.
Geldim ben.
Girdin mi?
Aha.
Sen geldin mi abi?
Bir Muhammed'e girebiliyor musun?
Evet.
Girdi.
Steve yazıyor.
Aynen benim.
Girdin mi Muhammed'e sen?
Hayır girmedim. Gireyim mi?
Gir.
Girdi.
Zorluk hangisi ya?
Girebiliyor musun sen?
Evet.
Durun ben bir gireyim çıkayım Berat.
Tamam.
Mali.
Ama Muhammed de hemen yanında.
Mali.
Oğlum ben de az önce girmiştim. Olmadı.
Ha buradayım Mali, arkandayım ben. Koyun öldür Mali.
Oğlum şimdi değil kasıyor.
Arkanda koyun var siyah. Tamam.
Oğlum bir kapat bakayım.
Bir dakika kapatacağım da şu koyunu kaçırmayalım yere.
Kasıyor.
Bir dakika Mali, çıkacağım zaten. Ha mesaj geliyor ya, o yüzden kasıyor. Ben bir vuruşu öldüm. Aha Mali yardım et.
Evet.
Öldü be. Göz zorluğu nasıl kapatacağız ya? Berat bir gel lan.
Difficulty mi?
Aynen.
Ay kapatayım.
Bir dakika. Buraya giriyoruz.
Bak difficulty.
Ha o mu lan?
Workshop.
Tamam tamam dur dur. Aynen.
Ben hemen.
Bende de yok ki silah.
Tabii çıkıp gir. Ay.
Tamam Mali, ben bir çıkıyorum. Tekrar gireceğiz. Bekle. Disconnect oldun değil mi?
Hayır.
Oha mı?
Şimdi olacak.
Nasıl olmadı lan? <laughs> Ben çıktım, senden sonra. <laughs> Benim serverde. Ben yokum. Mali çık çık. Heh şimdi oldum. Giriyorum. Berat sen de dene.
Tamam bekle. Girdin mi?
Arkadaşlar şimdi prop girdim. Mali istiyorsan söyle, mesaj atma da işim var da mesaj attılar mı çok kasar.
Olmuyor.
Tamam arkadaşlar.
Acaba
Bunu ben tek bölümlük yaptım. Evet arkadaşlar. Size bir dakika. Arkadaşlar ben şimdi bu serverde çekeceğim bölümlerimi. Ama nasıl çekeceğim? Arkadaşlar ben tek olduğum zaman mesela nasıl paylaşacağım? Muhammed yok. Minecraft bölüm bir, Minecraft bölüm iki diye. Ama Berat'la çektiğimizde Minecraft Berat bir, Berat bölüm bir, Minecraft Berat bölüm iki böyle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Bir de Android Game'de devamı gelirse arkadaşlar PlayStation'da çekeceğiz. Bize izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.